Datasoft ön muhasebe fatura kopyalama ve iade faturası düzenleme yöntemleri. Fatura kopyalama. Datasoft Bulut Ön Muhasebe ile daha önceden oluşturulmuş bir faturayı ister satışa, isterseniz de alışa çevirerek kopyalayabilirsiniz. Bu işlem için basitçe daha önceden kaydedilmiş bir satış faturasına girerek başlayalım. Listeden kopyalamak istediğimiz faturanın belge numarasına tıklayarak faturayı açıyoruz. Sağ üst köşedeki üç noktaya tıklayarak kopyala butonuna tıklıyor ve açılan menüden yine bir satış faturası düzenlemek için aynı yönde kopyala seçiyoruz. Bu sayede program belge numarasını bir arttırarak aynı belgeden bir kopya oluşturdu. Bu aşamada belgede düzenleme yaparak da kolayca kaydedebilirsiniz. Satış faturalarına tekrar döndüğümüzde kopyaladığımız faturayı listede görebilirsiniz. Şimdi bu faturayı tersine kopyalayarak alış faturası oluşturalım. İlgili faturaya girerek yine üç nokta üzerinden tersine kopyala seçeneği ile bir alış faturası oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi belge yönü alış olarak değişti ve kopya oluştu. Belgeyi kaydettikten sonra oluşan kopyayı alış faturalarına giderek görebilirsiniz. İade faturası. İade faturası düzenlemek için birden fazla yol bulunmaktadır. Satış veya alış faturası üzerinden iade faturası düzenleyebilirsiniz. Bir satış faturası ile başlayalım. İade oluşturmak istediğimiz satış faturasına giriyoruz ve yukarıdaki üç nokta üzerinden iade oluştura tıklıyoruz. Görüldüğü gibi belge yönü alış, E tipi ise iade faturası olarak güncellendi. Bu bir satın alma faturası olduğu için gelen fatura bilgilerini giriyor ve kaydet diyerek işlemi tamamlıyoruz. İademiz alış faturaları listesine kaydoldu. Şimdi de alıştan bir iade yapalım. Bir alış faturasına giriyoruz ve iade oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi fatura numarası otomatik olarak geldi. Kaydederek işlemi tamamlayabiliriz. Sıfırdan bir iade faturası düzenlemek istersek de yeni fatura düzenlerken yeni tuşu yanından oka basarak iade seçebilir veya genel fatura açtıktan sonra belge tipinden iade seçerek düzenleyebiliriz.
Açılan faturada cari bilgilerini girdikten sonra belge genel bilgileri bölümüne geçiyoruz. Belge senaryosundan temel fatura, E tipinden iade seçiyoruz. İade seçince yukarıda iade adı altında yeni bir başlık açılır. Bu sekmeyi açıyoruz. İade edilecek faturayı bu alana ister elle girebilirsiniz, isterseniz de bu satırı silerek yukarıdaki ekle butonu ile o firmadan gelen faturayı sistemden ekleyebilirsiniz. Görüldüğü gibi fatura bilgileri ekrana yansıdı, kaydederek işlemi tamamlayabiliriz.